Yok. Edebiyat sınavım var yarın ama senin gibi bir adamı buldum mu bırakmam. Hocam sınavım varsa eğitimin bu kadar önemsizleştiği bugünlerde sen yine beni bırak. Sen yine beni bırak. Sen yine dersine çalış. Ben kötü yol şey yapmayayım. Yiğit Arda Öztürk, evet. Pala Baba Yiğit değil. Pala Baba Yiğit başka birisi. Pala Baba Yiğit moderatörümüz. <clears throat> Bu ne zaman bu yayınlandı bu video? 2018 Ocak bir de başı.
Merhaba sevgili YouTube izleyicileri. Yepyeni bir YouTube yarışmasıyla karşınızdayız. YouTube'daki ilk yemek yarışması Yemekte Miyiz? 5 yarışmacımız var. En iyi olmak için ve 10.000 liralık büyük tanıyalım. Ailenizin en sevilen Meryem Can, yanık sesiyle gönüllerimizde tat kuran Bilal Han, İdil Yazar. Ve bu hafta evine konuk olacağımız Murat Koyayım de Turat.
Ana. Ozan çekmiş miyim? Ay gidi canavar ya.
Hafta evine konuk olacağımız Murat Koyayım de
Canavar ya. Canavar ya. Canavar ya. Benim videoda plaka açık değil mi? Siz niye sansürlediniz amına koyayım? Ay benim aslanım ya. Ay benim koçum ya. Ev temizleme videosu. Başka zaman açarız onu. Şimdi burada benim evin halini görmek istiyorum ben.
Turat.
<clears throat> Ne varmış YouTube önerilenlerinde?
Koyayım de Turat.
O zamanın algoritmasında. Snake Charmer. YouTube benim işim. Fateless Insomnia. Zühtü. Blaster Jax. Angetnar. Lordly. Birkaç şey daha. Arka plan Orkon'un videoda kullandığı saçma arka plan, daha onu düzeltmemişim. Çakmak var. Dudak nemlendirici var. Ne var başka? Kola var, etiketi sökülmüş. Ondan sonra bardak var büyük. Crisis mousepad. Mikrofon ama ayağı yok. Öyle duruyor. Çok iyi abi. Premium bir masa bu şu an. Çok iyi bir masa bu. Altında gecenin anıları sarar, o yayın nasıl oldu? Oğlum çok üzülürüm şimdi ya. Çok üzülürüm. Hiç o konuya girmeyelim Ayberk ya. Peçete detayında ne var abi? Peçete olur yani. Peçete her delikanlı adamın masasında olur. Peçeteyi illa da 31'e bağlamayın. Burnun akar, yemek yiyorsun masanın başında, elin pisleniyor, masa pisleniyor. Peçete olur yani. Peçete olacak.
Mikrofonu sırt kaşıyıcısıyla tutuyor. <laughs> Sırt kaşıyıcı tripod olmuş. <laughs> Masaya bak. Diş fırçası, cüzdan, el feneri ve bir tane daha el feneri. 1,5'luk Lipton şişesinin içinde su var. Bir tane plastik bir kase var. Tepsi var. Tepsinin üstünde bal var küçük. Şapka var. Tabak var. Bardak var. Çok iyi. Monitörü lise müdüründen mi çaldın hocam? Ne var monitörde?
Murat koyayım de Turat.
Niye lan monitör güzel? O zaman güzeldi oğlum o monitör. En büyük, en ucuz monitördü bu. 25 mi 27 inçin en ucuzu oydu. Onu aldıydım o zaman. Videodan önce sigaralar kaldırılmış. Valla Orkun yaptığı için kaldırmış olabilir, evet. Tabakta tuvalet terliği mi var?
Evet Murat.
Yok, tuvalet terliği değil o şey. Şapka. <laughs> Tuvalet terliği mi var? Şapka o. Düşmüş. Sağ yukarıda Cem Yılmaz oturuyor. Masa hafif Ikea masası. Aşağıda mama. Sağda süpürge. Çakmak var. Şeyler var. Şuraya bakalım.
Evet Murat Bey.
Çöp poşeti var mavi. Solda bir takım çöpler. Perde yok evde. <laughs> Perde yok. Şehsu var. Ben varım. Duruyorum.
Evinizin hali içler
Bir de saçım var amına koyayım. Saçım var bir de. Saçım var. Saçımın döküldüğünü zannettiğim zamanlar bunlar.
acısı. Bir sürü konuk gelecek. Bu durumu nasıl açıklayacaksınız?
Ya ben öyle gereksiz gösteriş sevmiyorum. İşte bu evin olduğu gibi şu anki halini koyuyoruz işte. Budur yani. Gelenler de insan sonuçta, öyle olmadığı şekilde Ekstra bir şeyler gelmiş masanın üstüne.
Göstermeye
Etraftan toplamışız galiba çöpleri. Bant gelmiş. Süpürge temizleyici gelmiş. Şefsu oyuncağı gelmiş. Pil gelmiş. Eldiven var bir de orada. Bir de eldiven var sehpada. Koltuğu nereden aldın? Koltuğu o zaman Bellona'dan aldıydım. Ya Bellona ya İstikbal'den aldıydım. Çok güzeldi. Muazzam bir şeydi o. Bir evde hiç mi bir eşya birbiriyle uyumsuz olur? <laughs> Hepsi birbiriyle alakasız, evet. <laughs> Her şey çok alakasız. <laughs>
gerek yok bazı şeylere diye düşünüyorum ben.
Çok bir beklentim yok. Ama bizi şaşırtır mı diye de bir içimden düşünmüyor değilim.
Yemeği seven biri gibi geliyor ama yapmayı seviyor mu onu çok bilemedim.
Yani sonuçta hepimiz insanız. O yüzden ben öyle büyük bir beklentiye
Ben burada uykudan uyandırdılardı. Ben uyuyordum, anahtarı verdiydim bunlara gelirken ben uyurum beni uyandırın diye. Uyandırıp buraya oturtup videoya girdiler direkt.
girmelerini istemem. Ben günlük hayatımda ne yiyorsam onu yapacağım evde.
Şişman insanlar genelde güzel yemekler yaparlar. Murat da bir hayli şişman olduğu için ben güzel yemekler yapacağını düşünüyorum.
Murat yemek yapamayan bir insan. Kim bilir ne yemek yapacak, nasıl yapacak, nasıl karşılayacak?
Tipini sikeyim, sus yarram.
Biz bayağı ciddi beklentim yok heriften yani.
Sus. <laughs> Tipe bak şu küpe ne ya. Uzun.
Her şeyi çekmeyin kardeşim.
Bugün soğanlı biberli omlet yapacağım.
Ay bizim mahalle ya. Eski mahalle.
Ben kahvaltıyı hazırlamamıştım kendime. Omlet saçma bence.
Soğanlı omlet akşam yemeğinde bir başlangıç olarak.
Akşam yemeği olduğunu umursamıyorum çünkü diyetteyim. Sadece onu yiyordum gün içinde.
Yani güzel olmaz tabii ki.
Bu olayın konsepti akşam yemeği olması değil mi? Soğanlı yumurta ne ya?
Tavuk kızartacağım.
Sadece böyle bir tavuk.
Soğanlı yumurtanın katıl özel 2025 hali gelemez. Çünkü gelebilir. Tamam gelsin. 2025 soğanlı yumurta niye gelemez? Bir yere bağlayacaktım onu unuttum amına koyayım.
Ve de göğüs yani hani bir but falan da değil.
Bayağı zor onu yapması yalnız. Çıkarıyorsun paketinden, tavaya koyuyorsun, 3 saniyede kızarıyor falan.
Bundan ümitliyim. Belki tavuk göğsünü kızartabilir diye düşünüyorum. Ama ben kızartma sevmem.
Yanına yoğurt, kekikli. O kadar yani. Bunu bulamayan da var.
Yoğurt sadece bildiğimiz yoğurt.
<laughs> Nasıl ya?
Biz aç
Daha ne olacak amına koyayım? <laughs> Burayı hatırlıyorum.
Evet Murat Bey, takipçilerinizden biri arkanızda sanırım.
Çalışıyoruz abi, iş güç yani, ne yapacağım?
Menüyü öğrendiğimize göre sıra geldi alışverişe.
Bunu Orkun yer.
Oğlum şu beni önden görse tanırmış ya.
Menüyü öğrendiğimize göre
Şu adam beni önden görse tanırmış.
sıra geldi alışverişe.
Bunu Orkun yer. Bunu İdil yer.
Tamam eve girelim. Eve girelim. Ne var Yağız, ne var? Ne var Yağız? Allah belanı versin Yağız. Adam her şey değişebilir kesin konuşamam derken haklıymış. Cümlelerin yarısında fikir <laughs> değiştirdi. Aynen. Hayatta her şey değişir. Cümleler de değişir abi. Her şey değişir. Arşiv videoları gelecek kardeşim. Sabret amına koyayım. Çocukken ne bok gibi menü diyordum. Şu an çok cazip geldi. Oğlum gayet iyi amına koyayım. Soğanla yumurta, ekmek, yoğurt. İstersen tavukla yoğurt yersin. Salatalık var. İstersen onu yemezsin. Yumurta. İki çeşit sundum yani. İki alternatif yemek sundum. Daha ne olsun.
Olmazsa yumurta olacak yani.
Şu eldiven ne rahattı ya. Şu an bu yaşta giysem barzo gibi olurum ama çok rahattı. O zaman sırıtmıyordu. Alışverişe falan gitmişim. Baksana uğraşmışım amına koyayım. İş yapmışım bir sürü.
Gelsinler yesinler, bu çile de burada bitsin ya.
Alışverişini tamamlayan Murat, konukları için evini biraz olsun temizlemeye başlar.
O klima ne lan orada? Orada klima yoktu ya. Orkun söktü sonra götürdü onu, doğru. Doğru, o klimayı yaza doğru söktü Orkun. Doğru doğru. Çünkü ben oraya büyük siyah bir şey aldım daha sonra. Orada klima yok diye hatırlıyordum ben. Varmış demek ki. Bir pilav veya makarna yapsaydım. Hiç uğraşamam kardeşim. Hiç uğraşamam. Klimayı siz görmüyorsunuz, evet, benim kafada. <laughs> Şahane. Gayet temiz. Gayet hijyenik.
Hijyene önem veririm o yüzden yemek yapmaya başlamadan önce bir çöpleri toplayalım buradaki.
Gayet iyi yani. Gayet iyi duruyor bence. Hiç öyle pis durmuyor. Sağ taraftaki yağ ve turşu kimin amına koyayım, hayatımda kullanmadım. Yumurtaları çırpıyoruz. Fümeleri doğruyoruz. Bak ince ince doğramışım.
Alıyorum.
Yemeğimiz
Evet.
Ama biraz sıkışık. Sıkıştık sanki.
O zaman Uber vardı.
Ama sıkıyor.
Taksi fiyatına böyle geziyordun eskiden. Bir taksiyle neredeyse aynı fiyattı bu.
Yarışmacılarımız da Murat'ın evine doğru yola çıkmıştı.
Evet.
Ama biraz sıkışık. Sıkıştık sanki.
Ama sık. Ben daha yarış ya ve gidiyoruz.
Çünkü yapıyor.
Yok.
Şu an. Soğanlı bir omlet olacağı için iki büyük soğan bize anca yeter. Ya kabuğuyla yesinler abi.
Soğanı bile doğramışım ya.
Ne? Bunu tak.
Bak bak emeğe bak ya. Şurada harcanan emeğe bak.
İlk önce soğanı kavur.
Bulaşıklar en son ne zaman yıkandı?
Geçen hafta. Bunu biraz temizlemek lazım. Bu kadar anda da şey yapamam. Üzülürüm. Oldu.
Yine de bu tencerede yemek yapacak mısınız?
Yapacağız. Yani yapacak bir şey yok. Sonuçta yüzeysel bir temizlik var mı? Var. Ben bununla bu kadar o zaman. Dur, şok oldu, dur.
Oh mis gibi duruyor.
Allah belanı vermesin. Yarışmaya yemek yapıyorum şu an. Hop.
Oo.
Of. Koyayım, bir tanesi sarı kalmış.
Of çok iyi.
Dağıt onu, dağıt. Burada misali pişireceğiz.
Oğlum çok iyi lan.
Şu an iğrenç bir görüntü olabilir ama bu gitgide güzelleşecek. Ya acıdı, elim acıdı artık ya.
Vallahi çok iyiymiş.
Murat Bey ne yapıyorsunuz?
Ya her şeyi çekmeyin kardeşim. Allah kahretsin. Düzeltemiyorum. Bayağı fışkırıyor çünkü bu biraz sulu oldu. Yemek yaparken falan hep böyledir. Yetiştiği kadar yetişmedi. Tamam hadi arayalım, söyleyelim yoğurt alsınlar.
Bu salatalıklar böyle mi servis edilecek?
İsteyen alsın ortada.
Evet Murat Bey, yemeği hazırladınız. <laughs> Peki ama bu servis oluyor mu böyle?
Ya sonuçta bir hijyen sağlıyor mu? Sağlıyor.
Bari masayı silseydiniz.
Gerek yok. Masanın üstünü yalamayacaklar sonuçta yani. Tabaktan yiyecekler yemeklerini.
Şu anda benim evimde bana saygısızlık yapıyorsun.
Bak bak saç bak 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 Murat bak ben gülmüyorum. Ben aç bak bana. Sana hediye yoksa elimi sıkıyor. Bunlara çok dikkat ederim. Sarılıyorsa artı puan kazanır benden.
Her önünüze gelenle sarılıyor musunuz Orkun Bey?
Her önüme gelenle sarılıyorum.
<laughs> Aman oğlu emek verme.
Ben Murat'a çikolata aldım. Hani elim boş gitmek istemediğim için çikolata aldım Murat'a. Ama ne yapıyorsun diye.
Blue Water'cım onu izlemeyiz ama o telefon şakasını başka zaman Ömer'le izleriz onu.
Burada bütün Türkiye'nin önünde Murat'a aldığım hediyeyi elimden alıp kendi hediyesiymiş gibi gösteriyor.
Herkes elini yüreğine koysun ve söylesin. Bu çikolatayı Murat'a Orkun mu almıştır, ben mi almıştım?
Orkun almamıştır onu.
Çikolata değil.
Çikolata mı?
Çikolatayı.
Yoğurt alın.
Koyduğu yoğurdu da almamış.
Puan acıkırsam buradan
Soda.
Oğlum evin önünü niye çekiyorsunuz ya? Apartmanın girişini de çekiyorlar.
Aa merhaba.
Merhaba Murat.
Aa siz geldiniz.
Yoğurt istemiş.
Merhaba ben.
Bizi böyle keskin bir soğan kokusu karşıladı. Yani biraz ilk şaşırtıcı.
Dağınık, kusura bakmayın.
Yani hayatımda çok pis ev gördüm ama yani.
Çıktı.
Şu masada niye bir diş fırçası var? Biri bana onu anlatabilir mi mesela?
O diş fırçasının neden orada olduğunu ben de bilmiyorum.
Elektrikli süpürgenin bu nesi oluyor? Artık bir şeysi oluyor.
Aparatı yani.
Aparatı ama neden?
Ufak kısımları.
Ketçap da var. Kedi maması.
Evet.
Ben en çok bunu merak ediyorum.
Onu içiyorum ben.
Ayakkabılarımızı çıkarttı ama terlik vermedi ve de daha sonra eve girince fark etti ki ev aslında pis. Ondan hani bunu neden yaptı onu çok anlayamadım açıkçası.
Evi gördükten sonra zaten bir hani bu evde yemek yenir mi oldum. Daha sonra işte oturduk böyle zaten fark ettiyseniz ayaklarımızı pek yere basmak istemedik.
Yani şurada isteyenler için tuz getirdim ben. Tuz koymadım yemeğe. Tuz dökmek <laughs> istiyorsanız tuz.
Ciddi misiniz?
Ciddiyim.
Doğrusu budur bence bu arada. Mesela ben bir tuz oranı belirleyeceğim. O tuz oranı atıyorum mesela Bilal'in tansiyon hastalığı var. Ben bunu bilemem. Ya da belli bir miktarda tuz dokunuyor belki. Belki dokunuyor. O yüzden. Ya da Orkun beğenmedi. O tuzu az buldu. Daha fazla tuz koyacak. Yine tuz koymuş olacak. İdil diyecek ki tuz çok fazla oldu. Onu hiç geri döndüremeyeceğiz. Nasıl olacak? Tuzsuz yaparsın. İnsan istediğine göre biraz tuz atar. Doğrusu budur.
Neyse yemeğe doğru geçelim, buyurun.
En azından yemek yiyeceğimiz masanın düzgün olmasını isterdim. Temiz olmasını isterdim. Ben Dikkat ederim.
Oğlum tencere çok iyiymiş lan.
Ama Niye kullanılmış?
Kocaman.
Bir şey diyeceğim, bu şaka olmadı.
Ya oturacağım sandalyem üzerinde kağıt havlu var. Çubuk kalmış galiba burada.
<laughs> Burada dursun, lazım olur belki.
Masayı gördüğümüzde gerçekten dördümüz de şok olduk. Çünkü masada ne örtü vardı ne Amerikan servisi vardı. Kağıt havlu koymuştu tabakların altına.
Önüme koyulan tabak bildiğin kullanılmış kirli bir tabaktı. Kıvrak zekamı kullanarak hemen karşımdaki İdil Hanım'la değiştirdim tabağımı.
Ya yüzündeki şoka inanamazsınız ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi evde zaten 5 tane 4 tane tabak var. <laughs> Bir tanesinde tadım yapmak için şeyde kullanmış olabilirim. Yumurtayı pişirirken soğutmak için falan bir şeyler için kullanmış olabilirim. Böyle şeyler olabilir. Bu video kurgu mu? Yok. Ama tabii komik olsun diye. Ben normalde misafir ağırlamam. Misafir de sevmem. Video için böyle bir şey olacak dedi Orkun. Ben dedim uğraşamam, öyle detaylı şeyler yapamam. Yemekteyiz gibi hazırlık mazırlık yapamam. Nasıl istiyorsan öyle yap dedi. Ben de böyle yaptım. Yani misafir gelse zaten misafire de bu kadar yapardım. Hani daha fazlasıyla uğraşmazdım. Yıkamama detayı komik olsun diye yani o kadar da birazcık komiklik olsun işin içinde. Ondan dolayı yıkamadım denediğim tabağı. Yani yalamadım o tabağı. <laughs> Sadece üstüne yumurtayı koyup ya da tavuğu koyup soğutmuş olabilirim. Masa örtüsü alsam abi öyle yaparsan işin doğallığını bozmuşsun. Normalde masa örtüsü kullanmıyorsam niye biri geliyor diye masa örtüsü alayım. Yok oğlum tabak temiz. Pişirirken ya yumurta damladı onun üstüne, tabak şey yaparken bir şey yaparken bir şey damlamıştır. Görmüşümdür, ellememişimdir komik olsun diye. Ne gerek var o kadar da. Hocam yarım saate geçeriz kike. Modum.
Benim çatalım yok.
Kusura bakma.
Benim tabağım pis.
<laughs> Temiz çatal ama.
Gerilmedim canım ya.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yani
Gerilmekte haklı değil miyim? Şuna bakar mısın?
ama o yani
<laughs>
Yani o servis neydi? Ben
Tamam biraz kirliymiş ya. <laughs> Çok iyi. <laughs> Biraz kirliymiş.
hiç anlam veremedim. O kağıt havlular, kağıt havluları boydan boya sermişler.
Bak kendi tabağımı vermişim ona.
Bari bir masa örtüsü. Hani Amerikan servisi yoksa okey, bunu anlayışla karşılayabilirim ama hani güzel temiz gösteren bir masa örtüsü olsaydı.
Benim tabağım da değişmiş.
Buyurun arkadaşlar, tavuk.
nasıl?
Tavuk. Tavuk bonfile.
Başlangıç yeseydik önce.
Ya isterseniz yersiniz işte. Tavuk bonfilemiz var şöyle.
Çat diye tavuğu masaya fırlattı. Zaten ben orada bir dedim ki tamam, Murat bizi dövecek. Bu evden dayak yemeden çıkamayacağız dedim. O yüzden orada bir fark etseniz yorumlar pozitife dönmeye başladı ki çünkü ben kendimi seviyorum. Ölmek istemiyorum. Daha gencim.
Salataya gerçekten çok özel bir çaba sarf ettim.
Bu salata abartı mesela. Biraz daha küçük doğrardım. <laughs> Normal bir misafir gelse de, gerçi normal misafire hiç doğramazdım da. Yapacak olsam biraz daha doğrardım hani.
Orkun'un getirdiği yoğurt. Allah. Bu da salatamız. Evet.
Bana çatal getirmedin.
Temiz yok ya.
Çoban. Çoban salata bu mu?
Çoban değil bu. Salata.
İkiye kesilmiş domates.
Ama bir dakika, ben kullanılmış bir çatal.
Kullanılmış değil abi o. Ben ısırdım birkaç kere.
Şunu koy şuraya. Kullanılmış değil.
Ev sahibi bey, yemeğe başlayabilir miyiz?
<laughs> Bak şimdi kolayı.
Önce zaten omlet dediğim böyle olmaz.
İdil'in kolasına baksanıza.
Yani omlet değil.
Bir dakika, yorumlarda Evet.
Çırpılmış yumurta olmuş.
Tamam.
İkincisi bu taş gibi olmuş. Belli ki bu soğuk şimdi. Yani daha çatalı koyunca bakın şöyle batırın olmamış yani.
Yumurtayı
Çok geç geldiler. Yumurta soğudu. Bir de ben bunun gerçekten <laughs> çırpılmış yumurta olduğunu o gün İdil Yazar'dan öğrendim. <laughs> O güne kadar ben buna omlet diyordum. <laughs> Omlet zannediyordum. Çok uzun süre sonra geldiler. O yüzden soğudu omlet.
Kaç saat sonra?
<laughs> İdil'in bardağına bak, evde bardak da yok. Daha yeni gelmişim amına koyayım. <laughs> Bir ay olmadı geleli daha. Baksana bardağa. <laughs> Bardağa bak.
Görsellik yani hiç yoktu. Gör bile yoktu. Soğuk olmuş. Ben oradan puan.
Siz kaç saat sonra geldiniz acaba onun? Ben tam olarak 3'te bitirdim omleti. Değil mi?
Şimdi onu ocakta tutmak lazım.
En azından bir ısıtsaydın.
Açıkçası ben bu tutumdan çok rahatsız oldum. Sonuçta ben burada o kadar hazırlık yaptım.
Ya ben çok enteresan bir şey söyleyeceğim ama ben beğendim ya.
Bu arada kurgu olduğunu zannediyordum diyordunuz. Buralar kurgu zaten bu konuşmalar. Bunlar şaka tabii ki. Böyle birbirimize kurulmuyoruz. Bu yaşta bunu hala sormuyorsunuzdur diye hiç aklıma gelmedi. Hiç o kısmı aklıma gelmedi. Emir'cim hoş geldin. Bu kısmı şaka. İdil niye kavanozdan içiyor? Çünkü yok. <laughs> Bardak yoktu. Bardak olmadığı için ona verdim. Orkun beğenmiş bir de.
Kırdım.
Ya ben çok enteresan bir şey söyleyeceğim ama ben beğendim ya omleti.
<laughs>
Tahminimden iyiydi bence. Ben daha kötü bir yumurta olmasını bekliyordum. Yani biraz soğuk olmasaydı iyiydi bence. Ben bayağı beğendim yumurtayı.
Yumurtanın tadı fena değildi ama soğuktu. Keşke sıcak olsaydı.
Tavuğu böyle mi yiyoruz?
Çatalla öyle yoğurda, aynen yoğurda bandırın. Yanına domates alın, kekik dökün falan, öyle gider o.
Ben tavuğun kuru olacağını bekliyordum. Kuru değil ama o da soğuk.
Kuru değil mi?
Soğudu.
Bence kuru.
Bu nasıl kuru değil bir tavuk ya?
Tavuk kuruydu abi. Yani tavuk kurumuştu.
Tavuk kuru yenmez mi zaten?
Bildiğin kuru, yağsız, tuzsuz bir tavuktu.
Tavuk hani ızgara tavuğa göre bence tamamdı. Ama tatsız tuzsuz bir şeydi. Yanında hiçbir şey yoktu. Böyle bir kasede kekik getirmiş. Hani belki bir pul biber, kırmızı biber de çıkarabilirdi sofraya.
Tüm çatallar aktif. <laughs> Tüm çatallar aktif. Ekonomik durum ve bilgi birikimi zamanla yenilmemiş. Yumurtayı ısıtsın mı adam? Soğutmamalılardı. Zamanında gelmelilerdi.
Ya Ronaldo'yu getirmişsin. Yarışmaya Ronaldo'yu getirmişsin diyorum.
Evet, biraz haksız rekabet sanki.
Evet.
Şimdi Ronaldo olduğu gibi Sabri de var ya.
Ben kırıldım yani, daha nazik bir tepki.
Kim aldı?
Ben aldım abi, bana da lazım. Bunu abartmaya gerek yok.
<laughs>
Ya çatalını aldı senin.
Kim aldı?
Ben aldım abi, bana da lazım. Kusura bakma. <laughs> Ben de besleniyorum sonuçta.
Ya ha!
Allah kahretsin.
Ya şaka maka bir şey söyleyeceğim.
Ya bak burada bir yarışma programı yapıyoruz. Burada bir 10.000 lira ödül var. Senin yaptığın yemek bu mu?
Bir mutfağa bakabilir miyiz?
Yemek bitseydi önce.
Yok yok biz bakalım. Toplamadan bir bakalım nasıl temiz çalışmış.
Evet, bir tabii Mutfağa bakalım.
Tavuğumu yanıma alıyorum ben.
Tabii kusura bakmayın. Ben şu ocağa çekilmesini istiyorum.
Ocak çok pis.
Ocak çok kötü.
Ortada bir ne kabı olduğu belli olmayan bir şey.
<laughs> Ocak çok kötüymüş.
Anlıyorsun ne olduğunu.
Kapta bir garip.
Ne kabı?
Hayır.
Ya her yer ya bak yerler kayıyor bak bak. Michael Jackson burada moonwalk
Şu anda bir Başak Burcu olarak kendimi çok rahatsız hissediyorum.
Evet.
Çok rahatsız hissediyorum. Başak Burcu.
Anlaşılmadı.
Ben
Şakada anlaşılmadı.
Bir de ben şeyi anlamadım. Benim ayakkabılarım daha temiz burada.
Ayıp değil mi senin ya? Ya ayıp değil mi ya?
Misafir geliyor şu evini bir temizle.
Ayıp değil mi ya?
Bak Aycan influencer oldu sonra. Bak ünlü oldu şimdi, Instagram'da film şeyleri yapıyor. Film yorumlamaları falan yapıyor. Çok büyüttü işleri.
Ya ayıp değil mi ya?
Misafir geliyor şu evini bir temizle beyefendi.
Ayıp değil mi ya? Ayıp ya. Ayıp ya.
Bir kere o elini indir.
Hayır indirmiyorum kardeşim.
O elini bir kere indir.
Hayır ayıp bak senin
Benim evimde bana saygı...
Misafir gelirse ev temizlenir.
yaptığın bak gerçekten ayıp ya. Bak burada bir program bir şey yapıyoruz. Bu ne ya?
Bak şu anda benim evimde bana saygısızlık
Yemek yiyeceğiz burada. Ben bu pisliği
Hayır bak
yapıyorsun.
gördükten sonra senin yemen
hayır
Orkun elini indir.
lezzetli olsa ne olur?
bak saçma sapan.
Abicim o elini indir.
Bırak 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 bırak.
Bak Murat bak ben gülmüyorum.
Orkun elini indir. Orkun bak bana saygısızlık yapma amına koyayım.
Bak şu an ciddiyim bak ben hayır ben ciddiyim.
O mutfak neydi ya? Gittik orada.
Allah belanı versin ya.
Bence
<laughs> Allah belanı versin ya.
Hayır.
O mutfak neydi ya? Gittik orada.
Allah belanı versin ya.
<laughs>
Belalı belalı konuşma.
Ben aç kalacağım bilseydim buraya gelmezdim tamam bak.
Bir dakika. Belalı.
Ben aç kalacağım bilsem buraya gelmezdim.
Oğlum bak bela okuma lan, bela okuma.
O güzelmiş, onu beğendim. <laughs> Allah belanı versin ya. Abi bence bu evin çok güzeldi. Keşke taşınmasaydın ya. Mesut, o ev zaten çok güzeldi evet ama o evin şöyle bir sıkıntısı oldu. Ev birinci katta. Civar mahallelerin bütün çocukları okul çıkışı ve akşam saat 10-11 gibi kapının önüne gelip cama taşlıyorlardı. Bağırıp çağırıyorlardı. Abi aşağı in, aşağı in, aşağı in. Bir gün iniyorsun, iki iniyorsun, üç iniyorsun. Doymuyorlardı. Her akşam geliyorlardı. Bokunu çıkardılar. Bazen böyle bir saat zile basıyorlardı cama çıkmayınca da. Cama çıkıyordum. En son artık yani siktirin gidin oğlum, manyak mısınız? Annem yatıyor içeride falan diyordum. Yok, laftan anlamıyorlardı. O evin öyle bir sıkıntısı oldu sonradan. Oradan mecbur çıktım. Abi subchat atar mısın? Spam geliyor izleyemiyoruz demiş Kaz. Kendisi sub değilken. Kendisi katıl üyesi olmadan katıla alır mısın chat'i demiş. Dursun şimdilik. Spam'i biraz yavaşlattık şeyle. 10 saniyeyle. Hayırsever iş adamı Ahmet Yiğit gelmiş. Eyvallah. Eyvallah, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Hamdolsun. Gördüm Instagram'da fotoğraflarını. Gördüm, sınır fotoğraflarını gördüm. Death Note'a koymuş abim. Ne Death Note?
Devrim Ağacı bak senin hayırsever iş adamı geldi ama çok erken davrandım. Kim o influencer dedin, şu arkada biri çıktı ya demin.
Dışarıdan yemek söyle bize.
Ben sana gelirken hediye aldım, tamam mı?
Bak sana bunu yediririm. Sana bunu yediririm bak, ağzına sokarım.
Ben sana yapma bak bana yapamazsın bak bana.
Soğanı sana yediririm.
Ben sana
Sana bunu yediririm. Burada gelip bana saygısızlık yapıyorsun. Benim evimde bana bağır.
Hayır ben sana hediye aldım.
Ya ne bir elini kolunu kaldırın.
Ben sana hediye aldım gelirken.
O elle bir indir ya.
Mutfaktaki kavgadan sonra hani ben artık çıkmak istedim evden.
Kavga.
Ama hani ayıp olmasın diye çünkü yani birinin evini hiçbir şekilde terk etmek istemem. Öyle bir ayıp yapmak istemem ama bize bugün çok ayıp edildiğini düşünüyorum. Çok üzüldüm.
Ya mutfağım temiz olmayabilir ama bunun için yani haberatör gibi baskın yapmaya gerek yok. Bu adam Ali Kırca değil sonuçta. Gerildim.
Orkun'a niye iyi dayanmışım oğlum, şaka lan. Eyvallah abi, detayları konuşuruz, konuşalım. Bir takım detayları konuşalım seninle, meraktayız. Hoi 4 editi var, videodan sonra bakar mıyız? Bakarız Chester. Bakarız. Ya da Hoi 4 editine Enes'lerle bakalım. Birkaç güne yaparız onun yayınını. Onlarla beraber bakalım. <clears throat> İçmiş ama bayağı kolaydı.
Siz sustunuz bir hayırdır, ne oldu?
<laughs>
Acaba tatlıları mı yesek? Hem tatlı yer tatlı konuşuruz. Tatlıları getirsek.
Tatlıda ne var?
Yiyelim mi?
Yiyelim.
Turşu falan
Ekmekle getirirse yine.
Ben gerçekten hiçbir şey beklemiyorum tatlı için. Bence hiçbir şey gelmeyecek. Hazır dondurma bile aldığını zannetmiyorum bizim için.
Bence hiçbir şey gelmeyecek. Evet bence belki şey yapabilir.
Tekrar aranıza katıldım. Şimdi ben diyet yaptığım için bende tatlı hiçbir şey yok.
Ben diyette olduğum için demişim zaten.
O yüzden şöyle sana şeker vereceğim.
Ama bu terbiyesiz.
Kamera şakası mı şu an bu?
Seni bu yarışmaya kim seçti abi lan?
Murat'cığım bizi at yerine koyup kesme şeker getirmişsin ama benim bildiğim at Murat'tır. Bu da bir espri bence. Komikti.
Hadi gidelim ya.
Hadi gidelim.
Sağlık olsun.
Yok ya abi. Yani gerçekten kötüydü.
Güle güle gidin. Trafiğe takılmayın. Hadi görüşürüz.
Başlarım yemekte izne, başlarım yapacağın yemeği senin, başlarım ev sahipliğine ya.
Oğlum git artık. Hadi.
Yemeği senin, başlarım ev sahipliğine ya.
Oğlum git artık.
Hadi.
Hadi.
Şu kızı nasıl üzdün? Hayatımda yediğim en hijyenik olmayan yemekti. Bu durumdan dolayı 3 puanımı kırıyorum Murat'tan. Menü zaten felaket.
Komik. <clears throat> Komik, ciddi değil tabii ki de amına koyayım. Komik. Limon verilebilirdi yanına. <laughs> Şeker de şekermiş. <laughs> Ev Orkun'un git artık diyor. Hayır. <laughs> Burada artık benim üstüme geçtiydi. Yasal zeminde benimdi. Şunu bir tane teyzeden aldım. Şey yolunda Belek Side yolunda. Şunu bir tane teyzeden aldım. O zaman 10 lira verdim. 3 dolar verdim ona. İçinde çilek vardı. Hatırlıyorum bunu. Bu duruyor hala depoda.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama. Var mı böyle benim eski evin göründüğü başka bir şeyler? Başka kadraj yok mu? Aa, bir ara bunlara tıklanıyor. Ha. Şimdi de böyle oluyor. Ha, bunu bile ayarlamışlar. Hiç üşenmemişler amına koyayım. DC video geldi, edit değil.